Gayrimenkul profesyonelleri için fark yaratan, işlerini kolaylaştıran ve hızlandıran Hepsi Emlak'ın AkıllıHat özelliğini konuşmak için O L C Yapı Gayrimenkul'den Halil İbrahim Akdemir'i ziyaret ettik. Emlak danışmanlarımızın ilham veren başarı hikayelerini keşfetmek için Hepsi Emlak YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Halil Bey, AkıllıHat iş akışınızda neleri değiştirdi?
AkıllıHat gündelik iş akışımızda pek çok soruna çözüm getirdi. Müşterilerimize daha hızlı dönüş yapabiliyor. Onların sorularını eksiksiz bir şekilde yerine getirebiliyoruz. İsteklerine daha hızlı cevap verebiliyoruz.
AkıllıHat kazancınızı nasıl etkiledi?
AkıllıHat kazancımızı olumlu yönde etkiledi diyebilirim. Neden diye soracak olursanız bizi arayan müşterilere hızlıca dönüş yaptığımız için onları kaybetmiyoruz ve onların isteklerine hızlı bir şekilde cevap verebiliyoruz. Bizim için olumlu oldu. Kazancımızı da olumlu yönde etkiledi.
AkıllıHat'ın sunduğu raporlama özelliklerinden nasıl faydalanıyorsunuz?
İlan içi görüntülenme sayısına bakmaktansa ilanlarımıza gelen aramalara bakıyoruz. Bu şekilde daha iyi sonuca gidebiliyoruz.
AkıllıHat'la arama kaçırmamak size nasıl avantajlar kazandırdı?
Öncelikle müşterilerimizin memnuniyetinin artmasını sağladı. Daha sonra müşterilerimizin isteklerine daha hızlı cevap verebilmek için büyük avantaj sağladı.
Ofis dışı işlerinizi organize ederken AkıllıHat size yardımcı oluyor mu?
Grafiklerden müşterilerimizin arama saatlerinin yoğunluğuna göre ofis dışı, tapu dairesine gitme gibi işlerimizi de buna göre planlıyoruz.
AkıllıHat öncesinde danışman performansınızı ve ilan performansınızı nasıl değerlendiriyordunuz?
Öncelikle her danışmanımıza artık özel bir numara tanımlayabiliyoruz. Bu şekilde onların performanslarını da ölçümleyebiliyoruz. Daha öncesinde böyle bir imkanımız yoktu. Gelen arama saatlerini grafiklerden görebiliyoruz. Buna göre hangi saatlerde daha çok çalışmalıyız, hangi saatlerde neye yoğunlaşmalıyız bunu daha net bir şekilde görebiliyoruz.
Hepsi Emlak ismini nasıl buldunuz?
Eski isme göre telaffuzu gayet kolay. Yeni logo da zaten yenilenmeyi en iyi şekilde anlatmış.
Hepsi Emlak geçiş sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zaten daha önce de dirsek temasıyla çalıştığımız, güvendiğimiz bir marka olduğu için geçiş sürecinden olumsuz etkilenmedik. Aksine reklamları daha fazla yaptıkları için bize de müşteri dönüşleri daha iyi oluyor.
Teşekkür ediyoruz Halil Bey. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı Hepsi Emlak'a dair?
Umuyoruz ki birlikte çok daha güzel işlere imza atacağız, birlikte çok daha fazla büyüyeceğiz.